Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Valorant'ta yine Ranked oynuyoruz. Umarım videoyu beğenirsiniz. İyi seyirler. Geldim A'ya. Adam kuruyor lan. Tutun adamı. Tut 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 tut.
T P attı biri B'ye.
Geldim kardeş.
Var orada. Biri B'ye T P attı.
Lan ikisi de arkada, kısa da.
Bırakmasaydı çözerdim.
otuz vurdum. Helal.
Adam bütün killlerimi çaldı lan.
Çözsene Efe.
Lan caz yapma.
Lan çözsene. Görüşü uzuna mı atayım, direkt karşıya mı atayım yine?
Karşıya at direkt ya.
Uzun at uzun.
Uzuna ben Ferrari pikle alırım.
Ben buradan double pick atacağım.
Atıyorum uzuna. Çıkma sen, atacağım.
Uzunda iki var.
Long dikkat.
Infoyu aldık. Gelirlerse. Oy. Helal oğlum. Helal. Yalnız adamı çok güzel vurdum ha. Ne yapıyorsun lan? Balta mı lan o?
Oh my god. Gene aynı mı yapalım ya? A dönerler.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Amacın ne? Bu sefer A'dayım. A'ya atacağım görüşü. Pikleme.
Döneyim mi kalayım mı? Dönüyorum. Aman var.
Bekle bekle. Drone atıyorum. Drone'u bekle.
Dönüyorum ya.
Oy. Oy. Tertemiz aldım yine. Can var mı?
Smoke yok değil mi?
Eyvallah. Solda. Sağda pardon. Sağda sağda. Öldü tamam. Görüşüm geldi, bekleyin. Sanırım B.
Önüne dikkat.
A an ananı avradını, aklım gitti lan. Helal. Helal. Geri geri koş. Önünde. Helal lan. Helal lan. Aslan parçası. Bu sefer karşıya atacağım. Uzun atmayacağım.
Uzuna ben bakayım.
Bekleme lan.
Hayır hayır öyle değil.
Tam kafasına. Adam yok ama. Geldim geldim geldim. Helal helal. Var burada. Sağda.
Görüşüme son beş saniye. Görüş geliyor. Attım kafasına görüş abi. Ya hak. Gel lan. Gel. Diablo. Helal oğlum.
Spike vurdu.
Hamamdayım ben.
Bir düşman kaldı. Son otuz saniye.
Oy. Tertemiz.
Bravo oğlum lan size.
Tertemiz tertemiz.
Baphomet'in eğimine kimse çıkamaz.
Yalnız adamları harbiden çok güzel vuruyoruz ya. Sen B dön, A dön, takıl ortada. Bapomet'eyim. Atıyorum görüşünü. Ya da bekle. Görüş atmayacağım.
At at.
Dur dur. Bekle bekle. Drone atacağım. Direkt teleporttan atacağım.
Jettör.
Drone'u bekle. Drone'u bekle.
Geliyor bura.
Oha! O ne lan? Arkadaşlar geliyorum, dayanın. Vazgeçtim, gelmiyorum. Döndü döndü.
Ya kanka bu eleman hala burada. Ne kadar korkak orospu çocuğu.
Lan. Olan bizim adam oldu. Anana burada yakın.
Ya. Vuramadım.
Hı, hı.
C T gelebilir beyler.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Hamam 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 var.
Diğeri A.
Tamam mı?
Hamam.
Ah be, seksen.
Enti kanka.
Enti.
Eyvallah eyvallah.
Köpek gibi oynuyor kanka. Dikkat edin.
Lurkçı ya o. Drone attım. Temiz. Var burada. Oy tertemiz. Oy. Tertemiz iki kill.
Oğlum kör attım, kör olmadı. Beyzde var bir tane.
Spike bende. Dur. Şu gitse vuracağım adamı da. Ben de biliyorum, gel. Ananı satayım, adam gelmiş ya la.
Biri canavar onu vurdum.
Ondan mı?
Enti enti. Görüşü direkt karşıya atacağım ona göre.
Çekilin yolumdan.
Helal. B yok. Sen yat. Sen de yat. Dur dur dur. Öyle olmaz ama. Uzun atacağım.
Yok.
B geliyor.
Uzun var.
Oh oh oh. Görüşün halisliği. Aldınız infoyu. Vur şunu lan.
Ya oğlum sağında hala. Sol. Jet sol.
Son otuz saniye.
Gösterme, ikisi de orada. Hadi be oğlum. Helal be. Aslan aslan. Gösterme sen. Sen gösterme.
Koru kaldı.
Helal.
Biraz kötü sprey attım ama aldım.
Tamam.
İlk birkaç saniye atmayacağım, bekleyin. Hamama da bakın bu arada. Hamam da olabilir yani. Sağda. Reyna var. Vurun kafalarına ya.
Ya abi nasıl vuramadım ben onu ya? Tam dalı verdim adamı boş yere.
Son otuz saniye.
Aha beni aldı.
Al onu. Helal.
Sen ne yapıyorsun ya?
Helal.
Hiç durmayalım. Seri. A gelin. Beşinin daha tutacak hali yok ya. Telefon numaramı bıraktım. Arayabilirsiniz.
Tabii efendim.
Lamba.
Al. Hadi kanka. Lan beş kişi koşacağız diyoruz. Hala çift basıyor adam.
altmış vurdum şey Chamber'a. Ya Cypher'a.
Canım az.
Sage vardı.
Ölme kanka, canım az.
Onların base'den geliyor.
Allah belanı ya. Vuramadım. İkisi de orada, ikisi de orada. Çözdü.
Ben yardımcı bir flash atıyorum.
Helal. Helal. Var var, adam var.
Spike B'de düştü.
Yapma be.
Helal.
Eline
Yapma lan.
Son on saniye.
Gir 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 gir. Helal, bu kadar. Pus. Göstermeyin abi. Göstermeyin. Herkes bir yer alsın. Helal. Helal helal. Aldık aldık. Oyna oyna oyna. Helal. Vur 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 vur. Kur bombayı. Bekliyorum. Aldım kili.
Heaven var bir tane.
Teleport bu.
Heaven galiba.
Göstermeyin. Bırakın bilsin yerimizi. Çok önemli değil. Elinize kolunuza sağlık şimdiden. G G.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.